Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Canlı yayındayım. Seyircilerimiz bizi dinliyorlar.
Allah razı olsun onlardan.
Bizim Afrika'daki medresemizden, Afrika'daki misafirlerimizden, Afrika'daki hizmetlerimizden biraz bahseder misin?
Tabii hocam, Allah razı olsun. Orta Afrika, Çad bölgesinde orada bize himaye etmiş olduğumuz 5 tane medresemiz var.
5 medresemiz var.
Selman-ı Farisi. Evet hocam, 5 tane medresemiz var. Her bir medresemizde en aşağı bir medresemizde 300 tane talebe var. Bir medresemizde 700 tane talebe var. Bir medresemizde 200 tane talebemiz var. Bu şekilde talebelerimiz mevcut elhamdülillah. Orada işte her gün kesmiş olduğumuz adak, akika, şükür kurbanlarımızı buradaki talebe kardeşlerimize dağıtımlarını yapıyoruz. Bunlar da orada yemekler hazırlayıp hem talebe kardeşlerimize dağıtıp onlar da birçoğu da hemen yemeği alıp kendi evlerine de gittikleri oluyorlar. Şimdi orada tabii daha önce de çok öyle savaşlardan sebep ondan sonra çok yetim kalan çocuklar var. Oradaki çocukları işte tabii orada hani başlarında çok böyle ilgilenenler olmadığı için oradaki kimi böyle dilencilik yapan çocuklar da var, böyle yetim kalmış, şey yapmış. Hani eline bir tas alıp böyle işte etraftan belki bir hurmasını çıkartır, yemeğini çıkartır diye böyle dolaşan çocuklar var. Onlar böyle toplanıyorlar, bir yerde kalıyorlar. Bizler de onlara işte yemek tasaddukunda yemek hazırlayıp onları o şekilde dağıtmaya çalışıyoruz.
Biz yapmasak Hristiyanlar gelip orada kilise kurup onları Hristiyan yapıyorlar.
İşte kıyafet olsun. Tabii ki de yani biz şimdi özellikle şimdi herkes kendi şeyine çalışıyor ya, kendi dini şeyi için çalışıyor.
Ya. Evet.
Şimdi orada Hristiyan birisi gelip çalıştığı zaman şimdi orada da farklı yerlerde adam şimdi o onu misyonerliği onu aşılıyorlar, ona İncil hediye ediyor. Ondan sonra kendi şeylerini başlıyorlar anlatmaya, şey yapmaya.
Şey demiştin bana hocam, hatırlıyor musun?
O kendilerini sevdiriyorlar ve dinini değiştiriyorlar bu sefer.
Allah korusun. Bir şey anlatmıştın bana.
Allah muhafaza.
Nüfus çok kalabalık olunca bazı aileler çocuklarını, oğlum biz seni artık doyuramıyoruz.
Evet hocam.
Kızım sen büyüdün doyuramıyoruz. Git işte o medreseye yakın bir yerde karnın hiç olmazsa doyar, bize de getirirsin deyip.
Evet.
Öyle de bir sürü misafirimiz var.
Tabii özellikle Ramazan-ı Şerif'te hep böyle yemek verdiklerimiz özellikle farklı şeylerden, yerlerden de çocuklar, talebeler gelip o şekilde biz yemek dağıttığımızda hemen yemekleri kendileri yemiyorlar.
Evet.
Soruyoruz niye yemiyorsunuz? İşte alıyorlar eve getiriyorlar hani evdekiler de faydalansın diye.
Ya.
Çünkü biz medresede özellikle Ramazan-ı Şerif'te bütün medreselerimizde kazanlarımız pişiyor elhamdülillah. İşte hani ne kadar gelsin şey olsun hani toparlayabilirim toparlamayalım. Yine de biz hani bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Ondan sonra çocuklar tabii duyan geliyor, kimseyi de geri çeviremiyoruz. Yani bizim 500 kişilik medrese oluyor bir anda 1500 kişi.
Ondan sonra kimseye de yok da diyemiyoruz. Herkese tabii soframız açık elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ondan mütevellit çocuklar da böyle alıyorlar, ediyorlar yani işte gelenler evdekileri de getiriyorlar.
Boyuna kesiyorlar işte hocam, atıyorum sana.
Evet hocam.
Elhamdülillah. Yesinler, içsinler, bizi kardeş bilsinler yeter.
Elhamdülillah. Tabii hepsi Türkiye'ye çok dua ediyorlar yani çok dualarına katıyorlar elhamdülillah.
Ya. Ya.
Hepsi şükran Türkiye diye.
Evet. Onun için o,
Elhamdülillah dualarına şöyle. Yani şimdi Kurban Bayramı yaklaşıyor hocam. Şöyle bir anımı anlatayım bana orada. Tabii orada kurban kesi ve dağıtımları yapıyoruz.
evet.
Tabii biz gittiğimiz köylerde etrafını kapalı bir yerde işte hani orada kurbanı kesip hani dağıtımını yapacağız misal. Ondan sonra bir köye gitmiştik öyle. Ondan sonra etrafı da kapalı bir yere girdik. Yani etrafımızda da askerler vardı. Hani insanlar saldırmasınlar diye. Dışarıda oldu binlerce kişi bizi duyan geldi. Tabii binlerce kişiler oldu et almak için. Tabii biz de hani dağıtacağımız yerler, köyler önceden belli arabalarımızı yükleyip hemen orada dağıtacaktık. Tabii biz kurbanları birazdan bir miktarını kestik hemen dağıtmak için arabaları yüklerken kapılar tabii açıldığı vakitte insanlar da bir saldırma, bir anda saldırdılar. Biz de hayvanları kesmiş olduğumuz hayvanların işte derilerini olsun, işkembelerini olsun, paçalarını olsun bir yere biriktirmiştik. Tabii bir anda öyle bir sanki böyle bir pirana balığı gelir bir anda böyle bitirir böyle belgeselde görmüşsünüzdür. Ondan sonra bir anda geldi böyle bir kargaşa oldu bir anda bir dakika geçmedi bir anda her şey bitti. Bir tane en son yerde bir tane ufak bir çocuk gördüm. Baktım eline bir tane paça almış. Ondan sonra hayvan paçası onunla bayram ediyor. Nasıl seviniyor yani yerinden zıplıyordu böyle hani sevincinden. Ben de o manzarayı gördüm. Böyle tam da 50 derece sıcaklık vardı orada dondum kaldım yani orada yaptığımız için daha çok büyük ehemmiyetini öğrendim yani.
Ya. Ya.
Dedim ki biz seneye daha fazla çalışmalıyız ki buradaki insanlara umut olalım.
Ya. Ya.
Buradaki insanların duasını girelim.
Bizim çocuklar da gene mi et ya, aman bıktım yemeyeceğim işte diyorlar bizim çocuklar da.
Yani şimdi hocam orada elektrik yok, su yok, ya ondan sonra yeşillik yok. Yani özellikle bize yine gittiğimiz yerlerde kurban kesip böyle dağıtmaya gayret ediyoruz. Yine bir yere gitmiştik. Ondan sonra kurban dağıtacağız ama <laughs> akşam oldu dağıtamadık. Dışarıda yüzlerce insan oldu. Kapıya birikti. Ondan sonra
Işık yok, elektrik yok tabii.
elektrik tabii gece oldu bu sefer artık yani o iş karanlıkta dağıttık sonra nasıl çıkacağız aralarından?
Evet.
Zaten öyle şekilde çıktık.
Şimdi
Yani gece oldu mu bayağı bir karanlık hocam.
seyircilerimize bir şey duyurmak istiyorum hocam, özür dilerim. Lafınızı bölüyorum. Şimdi sevgili kardeşlerimiz, bizim Mehmet hocamız, ben size hep bahsediyorum, ben şişkoyum, gezemiyorum. Mehmet hocamız bizim kardeş kuruluşumuz, birlikte çalıştığımız kuruluşumuz.
Estağfurullah.
Biz onunla orada görüyoruz. Biz mesela, bize de geliyorlar. Hocama da çok gelmişler eskiden. Geliyorlar, sizin adınıza işte parayı veriyorsunuz, adamı burada Türkiye'de 1000 tane kurban kesiyor. Öyle değil bu. Mehmet Hoca kendisi gidiyor. Bizim orada ekibimiz var. Bizim orada medresemiz var.
Elhamdülillah.
Yani sizin verdiğiniz kurbanları biz bir başka kuruma verip, havale edip biz aradan karımızı almıyoruz. Biz kurbanımızı kendimiz kesiyoruz.
Evet.
Kendimiz pişiriyoruz, kendimiz dağıtıyoruz.
Elhamdülillah.
Sevgili hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim zamanınızı ayırdığınız için.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun tüm seyircilerimize.
Estağfurullah. Vaktini aldık.
Çok selam ediyoruz, dua ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun.
Amin. Amin inşallah.
Rabbim ne hayır muratları varsa ikram eylesin.
Amin.
Böyle bir zamanlar olursa gelmek isterlerse yani her zaman
Bu tarafa Afrika'ya gelmek isteyeni götürürüz diyorsun.
yani hocam inşallah bekleriz. Orayı görmek isteriz.
Su kuyusu hizmetimiz de var.
Olur.
Katılmak isteyenler.
Tabii ki, tabii ki hocam.
Evet.
Farklı köylere gidip oralarda işte yani kendi gelip görmek isteyen kardeşlerimiz olursa bekleriz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hocam.
Allah'a emanet hocam. Bu tarafa geleceksin mi?
Sağ olun. Tabii hocam yakın zamanda hemen geleceğim duanızı almaya inşallah.
Estağfurullah. Görüşelim. Allah'a emanet.
Sağ olun hocam. Sizlere de selam.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ve aleykümselam.
Ne diyor? Hayvanın paçasını ayak ayak işte yani. Ayağı almış, hayvanın ayağını almış. Efendim bir et almış gibi seviniyor. Ya Allahu Teala kurbanlarınızı, amellerinizi kabul eylesin hocam. Burada kesiyoruz. Bak kestirmiyoruz hocam. Kesiyoruz elhamdülillahi Rabbil alemin. 5 tane medresemiz var. 1500 talebemiz var. 1500 talebemiz var ama yemek yiyenlerin sayısı haddi hesabı yok. Siz kurtardınız işi. Bu yaptığınız hayırlarla salihler arasına girdiniz. Bakalım bizi de sokarlar mı ya? Değil mi? Sizin hatırınıza ve hayrınıza Allahu Teala Celle Celaluhu beni de salihler arasına girdirsin. Dua edin, amin deyin lütfen.